Jenerasyonumuzun e, bir kere mimari meselelerinin biraz daha farklı olduğunu düşünüyoruz ki tam e, yani Covid'den önce de, pandemiden önce de böyle düşünüyorduk. Şimdi bu iyice pekişti aslında. Biz böyle artık e, bizim jenerasyonumuz diyeyim, biz demeyeyim bunu, yani bizim S E O olarak de, demiyorum bunu. Bence daha geniş bir, e, yani bütün jenerasyonu kaplayacak şekilde özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Böyle form, stil ya da ne bileyim bir takım entelektüel teoriler üzerine e, etrafında gelişmiyor bence mimarlık. Çünkü e, daha büyük meselelerimiz var e, maalesef. Biz, bizden <laughs> önceki jenerasyonun birazcık da böyle bir bolluk zamanına denk gelmesi ve hani kaba tabirle har vurup harman savurması sebebiyle
<laughs>
birçok alanda öyle. E, içinde bulunduğumuz koşullarda yaşıyoruz ve dünyanın artık çok daha büyük meseleleri var. İşte iklim değişikliği var, küresel ısınma, ondan sonra çevre kirliliği, bu hız, hızlı kentleşme, e, sosyal eşitsizlik, bir yandan yapay zeka vesaire gibi çok hızlı teknolojik gelişmeler var. E, ve bütün bu meseleler bence mimarın yüzleşmesi gereken meseleler. Artık böyle hani eskisi gibi odasına kapanıp e, eskizini çizip e, hani alın oğlum şunu yapın diyecek, diyecek öyle bir durumda değiliz bence. Çok daha geniş bir network'te iletişim kurmak zorundayız ve dünyayı çok bütün bu meselelerle beraber anlamak e, durumundayız e, diye düşünüyorum. E, yani böyle bir e, şey gibi yani egosantrik hayaller peşinde koşamayız artık. Yani zaten izin de vermez kimse. Bundan sonra daha da öyle olacağını düşünüyorum açıkçası. E, çok gerçek e, olaylar üzerine e, fikirler inşa etmemiz gerekiyor. Çok gerçek durumlar üzerine fikirler inşa etmemiz gerekiyor ve bunu böyle yapabilmek için de bence bu, bu olup biteni çok iyi anlayıp bilmemiz gerekiyor e, diye düşünüyoruz. Biz de yani S O O'da ki bundan önceki süreçte de yani e, dediğim gibi pandemiden bağımsız olarak da e, yaptığımız şeyleri, e, işleri birazcık e, bu bağlamda böyle e, yapmaya çalışıyoruz diye özetleyebilirim.
Bu, bu aslında bahsettiğim biraz e, mimarlığın dışındaki etkenler, faktörler. Evet, ben çok katılıyorum. Yani e, mimarlığı üretebilmek için kendi şartlarımızı hazırlamak durumunda olduğumuz bir ortam söz konusu. E, yani peki genel olarak mimarlığın hani içerisinde ya da mimarlığın kendi içsel durumları bağlamındaki değerlendirmen nedir? Yani bugünkü sadece ülke olarak sormuyorum. Genel mimarlığı nasıl algılıyorsun? E, yani düşünce parametreleri olarak, tasarıma yaklaşım biçimleri olarak ya da e, yapılan işin beğendirilmesindeki, tartışılmasındaki araçlar olarak bakıldığında nasıl değerlendiriyorsun?
İşte biraz aslında önceki soruyla cevaplamaya çalıştım diye düşünüyorum. Yani e, parametrelerin o hani beğendirme meselesi ya da cımbızla çekeyim o kelimeyi, bir şeyi beğendirme meselesi değil mi? Eskiden e, ya da eskiden de demeyeyim de buna bir nostaljik bir şey. Hala bunu böyle yapmaya yapmaya devam edecek olan da bir sürü mimar illaki e, olacaktır.
Fakat bu parametrelerin çok hızlı bir şekilde artık değiştiğini düşünüyorum. Yani çok bilimsel bir takım faktörler üzerine inşa ediliyor ve edilmek zorunda kalacak. Gün geçtikçe daha da fazla öyle olmak zorunda olacak diye düşünüyorum. Olamayanlar zaten otomatikman e, bu evrim sürecinde diyeyim yok olup gidecekler. Çünkü gerçekten çok acil e, meseleleri var. Yani alarm veriyor dünya çok net bir şekilde. Bunu böyle bir şey olarak da söylüyorum. Ben çok optimist bir insanımdır bir anda böyle bir sen pesimist bir tablo, hani alarm her zaman kötü, alarm her zaman kötü bir e, anlamı da olmak zorunda değil. E, sadece şey inş, yani en son soruya bağlayayım. İnşa etme şeyimizi kesinlikle değiştirmek zorundayız bence. Yani ki bu tasarımla başlıyor.
Hı hı.
Tasarım yaklaşımını ya da metodunu değiştirmeden e, inşa etme şeyini de değiştiremezsin. Ve bu böyle bir süre düşünüyorum.
Dur. O, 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 oraya, oraya az sonra gelelim. En önemli kısmı biraz sonraya saklayalım. Ben o arada yine hani böyle sizin işlerinizi, sizi biraz e, sorgulamak, anlamak üzerine. Peki bu bahsettiğin türden e, hani e, dünya meseleleri içerisinde siz e, genel anlamda kendi mimarlığınızı nasıl bir yere konumlandırıyorsunuz? E, yani mimarlığa yönelik yaklaşım biçimlerinizi oluşturan durumlar nelerdir?
Şimdi e, aslında şöyle diyebilirim. Bizim hani bizim nasıl e, tasarım meselesini ele aldığımız e, belki e, modernizm aslında şöyle diyebiliriz.
Evet.
Biraz iddialı belki şey beylik bir cümle olacak. Yani modernizm peşin, peşinde koştu. Böyle bir minimalizm ya da işte less is more'la şey yapan, yani azla çok şey yapma
Hı hı.
aslında yaslandığı bir tasarım metodu olduğunu, hani onu öyle tanımlayalım. İşte orada aslında aza ulaşmak için detaylı baktığımızda, yani üretilen yapılan şeye ulaşmak, az olan şeye ulaşmak için aslında arkasında çok komplike bir takım üretim teknikleri, çok komplike detaylar vesaire olduğunu görüyoruz. Yani bu güncel olarak da böyle, yani modernizm deyince illa geçmişe böyle bir e, gönderme yapmıyorum. Yani atıyorum işte Japon Sana'nın projelerine bakalım. Bitmiş hali müthiş, gerçekten e, artık süper minimalist belki diye tanımlayacağımız e, acayip steril e, ve e, iyi kotarılmış yapılar olarak tanımlayalım diyelim ki. Fakat bunların detaylarına ve üretim şekilleri, yani o detayları oluşturabilmek için gereken teknolojiye, üretim metotları, işçiliğe baktığımızda aslında hiç de az değil, çok fazla. Yani çok fazla teknolojiye, çok fazla e, e, detay bilgisine vesaire vesaire bunlara ihtiyacınız var. Şimdi biz de tabii ki bir takım şeyleri inşa eder, inşa ederken bir takım az olması ile ilgili kaygılarımız var. Ki bu biraz önce bahsettiğim mesele, yani kaynakların zaten artık giderek azalmasından da e, süregelen bir, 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 bir şeye dayanıyor. Fakat bizim bunu yaparkenki derdimiz böyle bir e, görünen şeyin az olmasından ziyade gerçekten olabildiğince e, minimum teknoloji kullanarak, e, minimum e, e, para harcayarak, e, minimum gerekirse minimum malzeme kullanarak üretmek. Bitmiş ürün belki öyle olmayabiliyor. O kadar steril ya da e, baktığımızda hani tırnak içinde e, minimal olmayabiliyor. Fakat arka plandaki süreci olabildiğince gerçekten minimuma indirmeye çalışıyoruz. Yani çok basit, direkt birebir örnek vermek istersek mesela e, Yüzer Ev projesinde bu e, acil barınma, deprem sonrası acil barınma, yani çok basit bir fikir var aslında. Katlanabilir bir yapı yapabilir miyiz? Ama bir yandan çok da komplike bir şeye karşılık. Yani katlandığında seksen santimetre kalınlığına gelebilecek e, bir yapıdan bahsediyoruz. Fakat bunu biz e, olabildiğince basit bir teknolojiyle, yani herhangi bir e, imalatçının, Türkiye'deki herhangi bir çelik imalatı yapan firmanın rahatlıkla çözebileceği bir takım detaylarla yapabilir miyiz sorusundan e, yola çıkarak yapmaya çalışıyoruz. Çünkü öbür türlü e, tamam bunu yani seksen santimlik illaki bir yapı yaparsınız katlanan içindeki tüm çefişiyle vesairesiyle. Fakat seri üretimle, yani deprem sonrası oluşabilecek e, minimum iş gücüyle, e, minimum ekonomik, e, minimum para harcayarak nasıl yapılabilirin sorularının cevabını biraz aramak ve onun karşılığı olan e, tasarım yapmak. Yani bilmiyorum, sorunun cevabı oldu.
Yani yo yani aslında gelmeyi istediğim noktaya beni ulaştırdı cevabın.
Böyle bir tasarım oluyor her, her zaman.
Şöyle bir noktaya varmaya çalışıyordum ben. Yani bu genel değerlendirme özelinde sizin tasarım anlayışınızı ele aldıktan sonra aslında biraz işlerinize değinecektim ki sen zaten bir takım şeylere değindin. Yani ben böyle tasarladığınız, yapılmış olan veya işte bir tasarım aşamasında kalmış olan bir takım işlerinize bakma ve onları değerlendirme fırsatım oldu. Genellikle aslında böyle bir konstrüksiyon fikri üzerinden, yani bir şeyi yapmaya yönelik olarak bir takım metotlar geliştirmek, bir takım yöntemler bulmak ve hani malzemeyle mekan arasında, malzemeyle eylem arasındaki ilişkilere yönelik olarak böyle bir takım belirgin tasarım yaklaşımları e, çok dikkat çekiyor. E, Yani bu çerçevede mesela bir sürü e, işinizde hemen hemen e, aynı yaklaşımı, yani aynı elden çıktığı, e, aynı tasarım tavrının ürünü olduğunu gör, gördüğüm e, bir, bir dolu yaklaşımınız var. E, Genellikle hani e, bu e, yere ve duruma göre bağlı olarak değişen e, böyle bir takım yapısal yaklaşımları barındırmakla birlikte e, işte orada e, o onun eylemini aslında açığa çıkartmaya çalışan e, bir tasarım tavrı söz konusu. Şimdi mesela bu, bu çok bariz belli oluyor bana göre, bu kişisel yorumum. E, yani bu çerçevede aslında biraz bu işleri de değerlendirerek ben en temel soruyu şimdi sormayı istiyorum. Yani e, hani neden bu şekilde inşa ediyorsunuz veya nasıl bu şekilde inşa ediyorsunuz?
Ee, neden bu şekilde inşa ediyoruz? Nedeni işte <laughs> yine başa dönersek bir kere e, böyle bir e, kaynakların savurganlığıyla, yani çok fazla kaynak olduğunu varsayarak inşa etmememiz gerektiğini düşünüyoruz artık. Ee, ki zaten bu birazcık da bizim, şöyle de bir şey e, söyleyebilirim. Bizim mezun, biz iki bin bir senesinde şey yaptık, e, Mimarlık Fakültesine başladık ve iki bin bir krizi oldu tam o sırada e, ülkede. Yani çok acayip böyle bir ekonomik sallantı. Sonra iki bin altı senesinde, iki bin beş senesinde e, mezun olduk. Ve de o, ta, o sırada tam tersi ekonominin en patladığı, inşaat sektörünün e, tavan yaptığı bir dönemdi. Yani böyle bir acayip e, dalgalanmalar, yani iki şey arasında, o dört sene arasında acayip bir şey dalgalanma yaşandı ve mezun olduktan sonra da böyle bir mimar için olabilecek en e, şey ortam vardı aslında ülkede. E, inşa edebilme anlamında. Zaten yani yapılı çevreye bak baktığımızda da Türkiye'deki yapılan inşaatların, özellikle İstanbul özelinde söyleyeyim, birçoğu da o dönemde muhtemelen, yani mega projelerin birçoğu o dönemde yapıldı. Fakat e, iki bin beş senesinde, yani mezun olduktan hemen sonra şey, e, hani dedim ya bir sene yurt dışına gitmiştik. E, orada o bir senelik bir e, Güney Amerika Şili maceramız olmuştu ve orada çok benzer bir takım problemleri, yani çok benzer problemleri var aslında Şili'nin Türkiye ile. İşte depremdir, darbelerdir, ekonomik sıkıntılardır falan filan. Fakat bizim burada, yani mimarlığın buna tepkisi bizim buradakinden çok daha farklı. Bir kere burada sorunları genelde hep e, büyük ölçekli e, projelerle ya da büyük ölçekli müdahalelerle çözmeye çalışıyoruz. Hala da öyle. Bu değiştiğini düşünmüyorum. Fakat orada gördük ki aslında tam tersi, küçük ölçekli bir takım çok yerinde ve noktasal müdahalelerle e, bir takım e, büyük sorunları da çözme imkanınız var ki mimarlığın da var ki mimarlığın hiç olduğunu düşünmüyorum. Hala da aslında mimarlığın çok hantal ve yavaş ilerleyen bir disiplin olduğunu düşünüyorum ama birazcık en azından orada e, inancımız artmış, inancımız doğmuştu yani. Ee, o, onun muhtemelen çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Bütün şu anki yaptığımız bu tasarım yaklaşımı ve inşa etme süreci. Çünkü orada çok böyle küçük ölçekli proje inşa edilirken ona tanıklık etme fırsatımız da olmuştu. Ee, ve zaten ofisin de yaptığı işlerin çok büyük bir kısmı bu anlamda böyle küçük ölçekli müdahalelerle, ki kamusal alana çok fazla böyle projemiz oldu, geçici olan projelerimiz oldu ki o da çok önemli, bize katkıları olduğunu e, düşünüyorum o deneylerin, kısa sürede yaptığımız deneylerin. E, bu muhtemelen işte bizim inşa etme metotlarımızı, malzeme kullanma metotlarımızı vesaire yavaş yavaş evrilip bu noktaya geldik diye düşünüyorum.
Peki bunu yani bunu e, genel mimarlık eğilimleriyle nasıl açıklayabiliriz? Yani bunu şöyle, şundan dolayı söylüyorum. E, aslında söylediğin anlamdaki mimarlığın geniş ve büyük ölçekli, büyük metrekareli yapılarla değerlendirme fikrine çok katılıyorum. Yani e, mimarlık denince büyük bir inşa etme eylemi akla geliyor ki e, yani bunun e, bugünlerde hep bir mimar olma veya mimarlık yapma serüveninin başlangıç ya da diren, yani temel noktası olduğuna yönelik olarak e, hemfikirim. E, fakat mesela bir sürü işinizde çok böyle işte e, geçicilik de var aynı zamanda. Yani e, malzemenin kullanılmasından e, yere olan referanslara kadar e, bu bu anlamdaki inşa etmeye yönelik yaklaşımınla daha büyük ölçekteki e, projeler arasında e, düşünsel bazdaki iletişimi nasıl kuruyorsunuz? Yani bir çelişki, yani çelişki demeyeyim de e, mesela küçük ölçekli bir yapıya bakıldığı zaman işte kaynakları kullanmak, yeri referans e, almak gibi böyle mimarlığın çok temel tartışma biçimleriyle çok örtüşüyor. Ama öte tarafta işte kocaman büyük metrekarelerde işler yapmaya adayız ya da yapmaya çalışıyoruz bir taraftan. Bu ikisi arasında e, bir şeyi inşa etmeye yönelik olarak birbirlerine böyle bir takım göndermelerden söz etmek mümkün mü? Olabilir mi?
Ya şöyle, öncelikle küçük ölçekli ve geçici, özellikle e, kamusal alanda yaptığımız geçici enstalasyon, yerleştirme diyeyim. Onlar da bizim için en önemli, e, en çok en önemli öğrendiğimiz şey insanın e, o yarattığımız atmosferle olan etkileşimini görmek oldu diyebilirim. Çünkü çok kısa sürede bir şey inşa ediyorsunuz ve genelde bunlar deneysel projeler oluyor. E, sonuçların yani nasıl bir şeyi tepki, nasıl bir tepkime oluşturacağını bilmiyor oluyorsunuz. Ve kamusal alanda öyle bir şey ki bir anda tepkimeye giriyor. Yani sizin oraya böyle birilerini getirmeniz falan gerekmiyor. Bir şey için zorlamanız gerekmiyor. Yani otomatik bir katalizöre dönüşüyor yapılan şey. Eğer e, çok felaket bir e, müdahale de değilse. E, o, o projelerde hep şunu gördük. Bir kere kısa dönemde çok hızlı yapılması lazım. E, yani anda kalıcı olmayacak olan bir şeyin kamusal alanda çıplak olarak işte yani geçicilik dediğimiz şey de çok aslında relatif. Çünkü dört beş ay açık alanda ve bu kadar insana kontrolsüz bir şekilde ilişki kuracak bir şeyin çok da dayanıklı da olması gerekiyor. Yani bu, bu da demek oluyor ki malzeme bilginizi çok iyi e, sorgu, malzeme seçiminiz daha doğrusu çok iyi sorgulamanız gerekiyor. E, üçüncüsü de oradan gittiğinde e, yani bütün bu şey gittiğinde neye dönüşeceğini, yani çünkü bu bir geçici bir şey. E, çöpe, yani orada durmayacak artık. Çöpe de gitmemesi lazım. Nasıl bir e, sonraki hayatı olacak? E, onu da kurgulamak gerekiyor. Yani böyle bir çok normalde bir binanın e, yirmi sene, otuz sene ya da elli senelik döngüsünü siz altı ayda e, deneyimlemek ya da tasarlamak zorunda kalıyorsunuz. Bu bir kere çok fazla şey öğretiyor gerçekten. E, bir de bunun üstünde insanların o, o, o yaptığınız şeyle deneyimini de gözlemleme fırsatınız olursa e, o da ekstra e, ekstrası oluyor diyebilirim. Normal bir yapı tas yani normalde demeyeyim de kalıcı bir yapı tasarlarken de aslında aynı soruları daha geniş zaman aralıklarında e, daha geniş zaman aralıkları için soruyor oluyorsunuz ve e, oradaki malzeme bilgisi, oradaki insanın yap, e, mekanla kuracağı ilişkinin tahmini ya da potansiyelini bütün o önceki kısa zamanda elde ettiğiniz projelerden oraya aktarma fırsatınız oluyor diye düşünüyorum. Bizim zaten bu anlamda da e, bir sürü büyük projemiz de olmadı. E, en büyük yaptığımız şey Beylikdüzü Kültür Merkezi'ydi. E, ki tabii o da bir uçurumdu bu arada. Böyle bir elli metre, yüz metrekareyle uğraşırken bir anda yirmi bir
<laughs>
uğraşıyorduk ve planlamadan oldu bu arada. Çok ilginç yani. O süreç de çok ilginçti. Bir anda e, böyle bir e, şeyle e, belediyenin çağrısıyla hiç de bu, daha önceden içinde bulunmadığımız bir süreçti. Çünkü e, kamuya proje yapmak da bambaşka e, bir süreç. Sadece önceki yaptığımız o kamusal projelerin şeyiyle e, işte yarattığı etkiyle bizi işte davet ettiler vesaire e, ve böyle bir süreç başladı. Orada da aslında aynı şeylerimizi, reflekslerimizi geliştirmeye çalıştık. Şansımıza şöyle bir durum vardı. Bu da kamusal bir yapıydı. E, kamusal alanda, açık alanda yaptığımız şeyleri bu sefer kapalı bir e, kapalı bir mekanın içinde kurgulama. Fakat hala aynı. İsteyen istediği gibi kapısından girip binanın içine e, etkinliklere katılabiliyor. İşte atriumunda zaman geçiriyor vesaire. O anlamda aslında e, deneyim olarak çok da farklı bir deneyim değil. Sadece ölçek olarak çok farklı bir... E,
Peki burada burada bir yani çok böyle anlık olarak aklıma gelen bir soruyu şöyle sormak istiyorum. Şimdi e, kamuya proje yapmak e, ayrı bir deneyim dedin ya. Aslında bu kamuya proje yapmanın e, kısıtları e, bizim inşa etme eylemimize de çok doğrudan etki eden böyle bir takım e, e, bir takım durumları barındırıyor. Yani işte kamunun e, size işi tarif etme biçimi, işi elde etme biçimiyle e, oradaki işte ne bileyim işte o ihaleye çıkma süreçlerine kadar geçen o bürokratik evre e, aslında bizim inşa etme eylemimizin e, içeriklerini bir ölçekte bizim kontrolümüzden ya da istediğimizin gerçekleşmesi durumundan uzaklaştırıyor diye düşünüyorum. E, geçici bir şey yapmakla, işte göğe bakma durağını yapmakla, e, Beylikdüzü Kültür Merkezi'ni yapmak arasında e, herhalde e, bir şeyin inşa etme koşulları anlamında ciddi bir farklılık var. E...
evet, bakma durağı çok daha zordu. Öyle söyleyeyim.
<laughs>
Yani çok bir şekilde söyleyeyim, yüzüp yüzmeyeceğini hiçbir zaman bilmiyorum. Yani çok hipotetik bir konu. Ve jürinin de bizi nasıl seçtiğini hala yani şeyle konuşuyoruz. Jüride Han vardı. Han'la hep konuşuruz. Yani iyi projeydi. O yüzden seçtik diye bir şey var. Ama o kadar riski vardı ki suyun altında ne olduğunu bilmiyorduk bir kere. Betonun altında bizim onları yüzdürebilecek e, denizin kesitini böyle biz orada şöyle bir kesit oluşturduk. E, mazgallar vardı İstanbul Modern'in bahçesinde. Belki hatırlarsın. O mazgallardan böyle aynı bir balıkçı gibi kurşun salladık.
Evet.
Böyle hipotetik bir kesit oluşturduk. Buranın altı böyledir dedik. Ve bu arada kimse bilmiyor öyle olup olmadığını. E, ondan sonra e, bir şekilde inandı jüri. E, ve bizi aslında çok da şey bir
<laughs>
Dalgıçlar, dalgıçlar dedi ki buranın altı böyle değil, buranın altı full perde duvar. Hiç sizin bunu, bu şamandırayı koyacak yeriniz yok vesaire. Çünkü yan tarafında dalmışlar, orayı biliyorlar. Ama şans eseri bizim orası kazıkmış yani perde duvar yokmuş ee, falan filan. Böyle, böyle bir ama tabii bütün ve yeni mezunuz. Yani yeni mezun değiliz de işte ilk yapılan işimiz. Ee, daha yeni yeni öğreniyoruz, bir şey inşa etmiyor. O kadar ciddi karın ağrıları yaşadık ki ve bir de bunun üstüne orada biz işin yüklenicisiydik de. Program çünkü New York'taki MoMA'dan alındığı için sözleşme öyle. Yani sen işi aynı zamanda yapan insansın. Yani inşa eden de insansın. Neyse, e, şu, bu da şuna demek, şu demek oluyor. Bütçeyi aç, aşarsan cebinden vermek zorundasın. Başta çünkü sana verdiği bir sabit bütçe var. Cebimizde beş kuruş para yok.
<laughs>
Ciddi karın ağrıları yaşadık. O yüzden <laughs> Beylikdüzü Kültür Merkezi çok daha konforlu bir süreçti diyebilirim e, şey anlamında. Fakat
Peki buradan ha, lütfen sen tamamla lütfen.
bunun diğer kısmını, işin bürokrasisine geri dönersek, e, şeyde de bu arada son küçük bir parantez, şeyde de, e, Göğe Bakma Durağı'nda da e, bir bürokrasi vardı. Çünkü alan denizcilik işletmelerine aitti. İşin kamu ayağı öyle bir vardı aslında. Onlardan izin alınması gerekti falan filan. Ama neyse ki bize bula, bize bulaştırmadı İstanbul Modern, e, sağ olsunlar. Onlar halletti bütün o süreci. E, Beylikdüzü Kültür Merkezi'nde ise şansımıza, yani bizim e, ilk kamuyla bir şey ya, inşa etme, ilk ve son, yani son diyeyim, yani ondan sonra bir şey inşa etmedik kamuyla deneyimimizde. Şansımıza çok bizi dinleyen bir e, yerel yönetimle denk geldik ve şey süreci, tasarım süreci diyeyim. Yani diğer süreç çok zor gerçekten, o doğru. İşin bürokrasi kısmı, e, kağıtlar vesaire. E, ama tasarım süreci e, çok iyiydi. Ama şöyle de bir şey var bence. Biz hiçbir zaman tutturan mimar rolünde olmadık. Yani yok ben böyle bir şey görmek istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum, şöyle geri adım atmam, bundan vazgeçmem falan filan demedik. Her toplantıda onlar bize bütçelerini söylediler. Biz de gerektiği noktada o bütçeye uydurabilmek için projeyi e, gerekli revizyonları yaptık. Fakat buradaki tek kritik şeydi, kafalarına göre revizyon yapmadılar, hep bize sordular. E, bu, burada bu, şu malzemeye bütçemiz yetmiyor ya da bu imalata bütçemiz yetmiyor, bunun yerine ne yapabiliriz dediler. Biz de bir sürekli e, ona bir çözüm oluşturmaya çalıştık ve böylece e, karın ağrısı çok fazla olmayan bir süreç oldu diyebilirim.
Peki mesela burada şöyle bir değerlendirme yapmak mümkün mü? Ee, bir ölçüde aslında e, fazlasıyla deneysellik barındıran bir alanınız var. E, hani bu geçicilik üstüne kurulu, işte malzemenin doğasıyla ilişkili, e, bir takım yapma yöntemleriyle ilişkili olan e, mekanı ürettiğiniz durumlarınız var. Böyle bir deneyiminiz var. Öte tarafta işte bir tane de olsa e, işte bir belediyeye yapılmış bir iş var. E, bu ikisi arasındaki temel farklılığı bir şeyi denemek, yani e, mekansal farklılığı kuran şeyin aslında inşa etmeye yönelik olarak e, o eylemlerimizdeki farklılık olduğunu söylemek mümkün mü? E, Göğe bakma durağı ya da ne bileyim işte e, bu Erzincan'da yaptığınız e, kümes e, aslında ciddi anlamda e, yapısal denemeler, işte eyleme yönelik olarak e, bir takım farklı arayışlar, e, işte çatkıyı mekanı üretme yönünde kullanmaya yönelik olarak bir takım e, yeni senaryolar üstünde kurulu. Dolayısıyla bir şey deneniyor. Ama öte tarafta bir kültür merkezinde oluşturduğu o klasik bildiğimiz anlamda program var. Bu çerçevede mesela inşa etmenin e, geleceğine yönelik olarak bir tartışmaya başlayacak olursak, e, deneysellik bunun neresine oturacak? Bir şey denemek ve oradan mekansal bir durum e, ya da mekansal bir tecrübe elde etmek anlamında soruyorum bunu.
E şimdi de, deneyselliği şey diye tariflersek o zaman bence çok karşılığı olmaz. Yani sırf böyle biz orada bir şey denemek istedik. E, yani o başta söylediğim egosantrik durumla tariflersek o zaman mutlaka ha, ölçekten bağımsız olarak her zaman duvara çarp, çarpar bence. Yani göğe bakma durağında çok basit bir durum vardı. Ee, Boğaz'ın kenarında olmasına rağmen gümrük sebebiyle ötesine geçemediğin, e, Boğaz, e, Boğaz'la ilişki kuramadığın bir alan. Biz de dedik ki görsel olarak geçemiyorsak ötesine, o zaman bu boğazın, yani o suyu bir şekilde e, bahçeye başka, görsel olmadan başka bir ile getirebilir miyiz? Suyun hareketini vesaire. Ve tabii böyle dediğinizde karşı tarafı ikna etmek de kolay oluyor. Ya da Erzincan'daki durumda e, çok ekstrem koşulların olduğu bir alan. E, Erzincan zaten uzakta bir yer. Bir şey inşa etmek çok kolay değil. İklimsel olarak çok zor bir yer. E, birinci derecede deprem bölgesi, işte yaz kış sıcaklık farkı e, elli altmış dereceleri buluyor neredeyse. E, o yüzden oradaki taktiğimizde ne oldu? Yani yerinde bir şey ki önceki deneyimi e, Kutlu'nun orada bizden önce Erginoğlu Çalışlar'ın inşa ettiği bir ev vardı. Orada gerçekten yapım anlamında çok ciddi sorunlar yaşadığı için yerel bir takım çözümler ararken biz de dedik ki bunu prefabrik olarak yapalım e, fabrikada ve birebir gidip aynısını birkaç günde yerinde kuralım. Ve kullandığımız malzeme de ahşap olsun ki herhangi bir yerde zaten bulması çok kolay, bakımı çok kolay, e, kurulumu çok kolay vesaire. Şimdi böyle bir takım temellere oturduğunda ya da işte yüzer evin katlanması, niye durduk? Bir kere niye yüzen bir ev yapıyorsun deprem sonrası? Çok absürt bir durum. Yani e, niye insanlar yüzen bir şeyin içinde yaşıyor? E çünkü karada yer yok diyoruz. Niye katlanıyor? Çünkü çok kolay depolanması lazım, çok hızlı kurulması lazım gibi e, kişisel olmayan, e, yani başta dediğim o hani kurgular var ya, mimarın kafasında yarattığı kurgular, yani e, böyle bir senaryo yazıyorsun ve aslında en şeyi o mimarın, o senaryoya inandırması lazım masadaki herkesi. E, Fakat biz bunu böyle bir e, subjektif senaryo yerine gerçekten objektif gerçeklikler üzerine kurduğunda o deneyselliği, o zaman ölçekten bağımsız bir şey haline geliyor bence. Yani e, mesela Beylikdüzü'ne e, geçersek de oradan bizim diğer projelerde kullandığımız ki aynı anda işte oradaki hem e, küçük kabini yapıyorduk, e, kümesi yapıyorduk. Aynı kontrplan, birebir aynı kontrplan e, Beylikdüzü Kültür Merkezi'nde de kullandık. E, ve neredeyse işin yani bit, bitmiş e, imalatın yüzde yetmiş falan kontrplak yani görünenin projenin. Çünkü niye? Çünkü iş çok az işçilik gerekiyor. Çok kolay bulabiliyorsunuz. E, bakımı çok kolay e, vesaire vesaire gibi bir takım şeyler. E, yani ölçekler farklı olmasına rağmen malzemelerde ya da işte ortaya mesela dev bir merdiven koyduk. E, hiç aklında olmayan bir şeydi belediyenin. Normalde çok e, tepki verebilecekleri bir durumken fakat bütün sirkülasyon sorununu çözüyordu. O atriumu anlamlı hale getiriyordu. E, işte ne bileyim yapay bir sürü bitki vardı eskiden. Biz onları doğal ışıkla, doğal bir saksı şeyine çevirdik. Kurgusu vesaire. Yani e, temellendirebildiğiniz sürece özetle deneysel şey aslında e, yani işin deneme kısmı daha doğrusu onu yaparken, inşa ederken oluyor. Yani fikir anlamındaki e, deneysel de, deneysel olma durumunun çok iyi temellendirilmesi gerekiyor e, diye.
Aslında hani birçok işinizde bu söylediğinizin doğrudan e, karşılıklı olduğunu görüyorum. Yani hani e, hani bu, bu anlamda aslında yaptığınız işlere yönelik olarak geçer, genel açılımı e, çok iyi de özetledin. E, ben birazcık e, tartışmanın yönünü şöyle değiştirmeyi e, istiyorum. E, şimdi işte bugünün güncel koşullarında baktığımızda e, Covid meselesi aslında her alanda e, yeni tartışmaların yapılmasını e, bir şekilde e, gerektiriyor. Yani her alanın bir sorgulanmaya ihtiyacı olduğunu görüyoruz. E, hani bu çerçevede bu e, Covid ile başlayan süreci e, nasıl değerlendiriyorsun? Gerçekten mesela kendi alanımıza yönelik olarak böyle derin bir kırılma ya yol açar mı? Yani bir devrim niteliğinde bir takım şeyleri e, oluşturur mu? Bakma biçimimizi, tasarlama biçimimizi, inşa etme biçimimizde böyle derin bir e, değişime yol açar mı sence? Bunun devamında da açarsa nasıl nasıl olacak diye soracağım.
Ya bence bir, bir
<laughs>
ben ben öyle yani bunu dürüst şey samimi söyleyeyim. Mimarlık bence böyle şeylere tepki vermek için çok hantal bir disiplin. Öyle şey bir disiplin falan değil. Hani Covid oldu, hemen böyle bir buna manevra alsın, öyle bir şey değil maalesef e, mimarlık bence. Ee, ve e, zaten bu süreçte de gördük onu yani mimar, yapabildiğimiz en fazla şey işte konteynerları dekore edip e, işte bir çözüm önerisi diye sunmak oldu. Kişisel fikrim.
Bir de şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben yani bütün bu durumun, yani sosyal mesafe durumunun kentsel tasarım ve mimarlığın zaten antitezi olduğunu düşünüyorum. Çünkü kent dediğin yer aslında böyle bir bir mıknatıs, insanları çekmek üzere, insanları bir araya getirmek üzerine. E, binalarda onun fiziksel hali zaten. Yani insanlar bir araya gelsin, beraber e, bir şeyler üretsin, bir şeyler pay- paylaşsın e, diye yaptığımız bir şey. Bu anlamda mimarlığın e, sosyal mesafe e, şeyi üzerinden, pandemi sonra sosyal mesafe üzerinden e, yeniden tanımlanabileceğini falan düşünmüyorum. Çünkü kendi antitezini oluşturmuş e, olur. Bütün derdimiz zaten bunun zıttını söylemek. E, ya da işte bu e, Chomsky'nin o bahsettiği, zaten virüs öncesi belli bir izolasyon halindeydik. Sürekli ekrana bakıyorduk. E, birbirimizi görmüyorduk dediği durumun e, çözümünü uğraşmakla meşgul bir meslek diyeyim e, mimarlık. Yani nasıl insanları kamusal alanda bir araya getiririz, nasıl beraber iletişimleri, ilişkilerini arttıracak çözümler e, yaratabiliriz diye bir arayışı arayışımız var her zaman bence. Yani en başından beri, ta en geriye, yani neyse bunun sıfır noktası oraya gidersek oradan beri bütün amacı bu zaten mimarlığın. Şimdi bir virüsle bunun değişeceğini falan sanmıyorum açıkçası. Fakat şu olabilir, belki şöyle bir şey tetikleyebilir. Yine kentlere e, geri dönersek, tamam kentler böyle